Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bebeğim için kıymalı brokoli çorbası yaptım. Bunun için domates, brokoli, havuç, patates, sarımsak, arpacık soğan ve kıyma kullandım. Ben Philips Avent buharda pişiricide pişirdim. Domatesleri önce küp küp doğruyorum. Buharda pişiricime ilave ediyorum. Daha sonra arpacık soğan kestim. Ben bütün soğan kullanmıyorum çünkü bir tane çocuğa fazla geldiği için yarısı da telef olmasın diye ben sürekli arpacık soğan kullanıyorum. Daha sonra sarımsak doğradım. Ben yarım patates kullandım. Çünkü brokoli ile havuçla birlikte çok doldurmak istemedim. Zaten maksimum yazan yere kadar doldurmamız gerekiyor. Yarım patates, yarım da havuç kullandım. Hepsini küp küp doğramaya özen gösterdim. Çünkü pişme derecesi hepsinin genelde aynı. Hepsi eşit ve güzel bir şekilde pişsin diye genellikle boyutlarını aynı kesmeye özen gösterdim. Daha sonra kıymamı ilave ediyorum arkadaşlar. Ben kuzu kıyma ve çift çekim yaptırıyorum bebeğim için. Brokolileri de aynı şekilde. Buraları hızlandırdım sizin için. Hepsini hazneme yerleştiriyorum.
Bebeğinizin yaş durumuna göre içeriklerini değiştirebilirsiniz. Mesela 1 yaşından önce domates kullanmamalıyız. Benim bebeğim şu anda 2 yaşında olduğu için ben kullanıyorum. Daha sonra Philips Avent buharda pişiricinin kapağını kapatıyorum. Pişirme derecesine göre pişirme ayarları var. Brokoli mesela 20 dakikada pişiyor. 20 dakikalık su döküyorum. Temiz içme suyu. Daha sonra bunu makinemin haznesine döküyorum. Ve kapağını sıkıca kapatıyorum. Çok pratik bir makine arkadaşlar. İmkanınız varsa almanızı tavsiye ederim. Ters çeviriyorum. Pişirmeyi başlatıyorum. 20 dakika sonra kendisi alarm veriyor zaten. Yani başında beklemenize gerek yok. Alarm doldu mu kendisi ötüyor. Işık sönüyor. Pişirme bitti mi? Gördüğünüz gibi. Eğer bebeğiniz küçükse ters çevirip blender yapabilirsiniz. Bir türlü yiyemiyorsa. Evet arkadaşlar, ben blender yaptım. Bebeğim yiyemediği için değil ama brokoli sevmediği için ben bu şekilde yedirmeyi tercih ediyorum. Minik kızım Esila. Brokolinin tadını almıyor bile, emin olun. Hem sağlıklı hem güzel hem de buharda pişirerek lezzetli bir yemek yediriyorsunuz.
Arkadaşlar hala gelmedi.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Arkadaşların çok yakında burada olur. Ha? Merhaba Kupa. Ben gibi. Kasabaya gelmek